Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz bugün arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesiydi. Bugün arkadaşlar Trabzonspor'umuzun maçı var. Maçta arkadaşlar İstanbul'da Kasımpaşa ve Trabzonspor. Böyle arkadaşlar maçtaki videosuna hoş geldiniz tekrardan. Şimdi arkadaşlar birazdan maçımız başlayacak. Trabzonspor'umuza başarılar. Bu maçı da alarak, arkadaşlar alarak çok güzel ikinci galibiyetimizi açarız. Ligde başladı ikinci galibiyetimizi alarak ikinci galibiyetle başlayacağız maçımız inşallah. İnşallah çok güzel gollü maç olur. İnşallah Trabzonspor'umuz kazanır tekrardan. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar da gelecek. Oyun videoları, başka bir şeyler de gelecek. Bütün hepsi gelecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar neydi? Videolarımızı komple izleyelim. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videoları çekeceğim. YouTube kanalımızı açacağız arkadaşlar. Video çok kişi beğensin. Maçtaki videolara gelecek. Trabzonspor yenilse de açacağım, yense de açacağım. Hepsi arkadaşlar atacağım. Yaparak yapacağız, açacağız arkadaşlar. Maç video komple izleyelim. YouTube kanalımıza abone olalım. Yorumlarda arkadaşlar yorum yazarsanız yorumlarınızı arkadaşlar ben beğeneceğim. Beğeni kalp atacağım. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'umuza başarılar. Maçımız başlamış. Birazdan şimdi arkadaşlar başlayacak. Öyle arkadaşlar maç videoları da gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bursaspor'un arkadaşlar maç videoları gelecek. Trabzonspor'un maç videoları gelecek. Hadi bakalım başlayalım. Trabzonspor'un maçı arkadaşlar.
İstanbul'da mücadele başladı.
Başarılar, başarılar Trabzonspor.
Kale
Başarılar Trabzonspor.
alanında 6 oyuncusu var.
Buradan gol olsun Trabzon.
Kasımpaşa'nın orta geliyor. Bir kafa dışarıya. Berwanez.
Baldursson önündeki hareket alanını değerlendiriyor. Verdi pasını Hajradinovic. Derinlemesine pas içeriye doğru. İkinci hamle son anda Papa Bipge'ye gelmeden önce müdahale, bir vuruş dışarıya.
İyi ki atamam.
Uzaktan bir şut girişimi. Top dışarıda. Wink. Hajradinovic. Atan yönünü değiştirmek istiyor. Ali Yavuz'a doğru. Ali Yavuz aldı topu önüne. Ali Yavuz gol ceza alana girdi. Sağına çekti, açı aradı, buldu, vuruyor. Savunmadan sekti korner.
İyi ki. İyi ki orada birisi yoktu oğlum. Kafa. Kafa golü atarlar mı?
Hajradinovic ceza alanına bakıyor. Havalandırdı. Uğurcan dokunamadı Salahi. Uzak bölgedeydi. Son müdahale Salahi'den. Pozisyon ekranda. Mustafa. Onuachu topu aldı şimdi Onuachu sokuluyor içeriye doğru.
Onu açıyor hoca.
Onuachu dengesini kaybetti. Oyun devam ediyor.
Kırmızı kart değil mi o?
Açı aradı. Sağda boşluk var. Edin Visca'ya döndü.
Az önce ayağına bastı. Ayağına hocam ayağına.
Edin Visca ceza alanı sağına çekti. Vurdu. Son anda Benoanes.
Ayağına bastı be.
Beş arkadaşı ceza alanı içinde Okay eksen etrafında dönüyor. Olagbe'den tekrar Okay'a orta hazırlığı. Orta geliyor uzak bölgeye doğru, Onuachu yükselecek. Kafayı vurmak istedi ama hakem oyunu durdurdu. Bir önceki pozisyon için durdurdu.
Bak.
Serbest vuruşu verdi.
Bak Ali hocam be.
Olagbe'nin pozisyonu.
Kart yok mu hocam ona?
Okay bu ortayı yaptı.
Kart kart.
Onuachu ve hakem serbest vuruş kararı verdi bu pozisyondan sonra. Edin Visca uzak noktaya doğru. Savic yükseldi ceza alanı, bir vuruş. İkinci hamle. Bir elle müdahale işareti hakemden. Şabol Folcarelli göz kontrol iyi olmayınca orta alanda boşluğu yakaladı şimdi ev sahibi ekip. İkili mücadelede sıyrılma arayışı. Kaybediyor bu mücadeleyi Yusuf Barasi ve Trabzonspor'un atağı başlıyor.
Hadi Trabzon gol.
Zubkov ceza alana sokuldu. Girdi içeriye, açı aradı, buldu. Vurdu, direkten döndü, ikinci hamle gol!
Gol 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 gol.
Top ağlarda gol! Felipe Augusto!
Yeni transfer gol attı be.
75. dakika.
Yeni transfer gol attı.
Trabzonspor golü buldu.
Şükür olsun be.
Maçın başından bu yana böylesine geniş alanı hiç bulamamıştı bordo maviller.
Transferimiz gol attı. Gol gol. Harika gol. 99 numaralı yeni transferimiz gol attı.
1-0 önde Trabzonspor.
Şükürler olsun.
Kasımpaşa az önce, saniyeler önce orta alanda boşluğu yakalayan taraftı.
Şükürler olsun be.
Ve Kasımpaşa da böylesine bir boşluğu hiç yakalayamamıştı.
Transferimiz gol attı. Harika gol be. Şükürler olsun. Gol. Süper gol var. Süper gol.
Zubkov uzak noktayı düşündü. Direkten dönen top ve tamamlayan Felipe Augusto.
Harika gol vallahi. Çok güzel gol.
Uzun mesafeli bir pas. Danilo Sikan hareketlendi. Salahi, Danilo Sikan ceza alanı içinde. Yaniotis son anda. Yerinde değil Yaniotis. Olaigbe kaleye baktı. Sonla çekti. Ayağından açtı ve Cem üstünde. İzin vermedi. Hajradinovic. Okay elle müdahale. Zubkov. Şimdi de döndü içeriye. İkili mücadele. Ortaya pas. Muhammed Can. Ceza alanı tehlike büyüyor. Geriye doğru Mendy. Kapandı Kasımpaşa. Şut pozisyonu. Tekrar Mendy. Sağ ayak. Soluna çekti. Vurdu. Dışarıya.
Ah Mendy, ah Mendy.
Batista Mendy.
Nasıl atamadım?
Opoku. Yükseltti topu. Ceza alana doğru hava topu mücadelesi.
Hoca faul be.
Faul. İki oyuncu da sakatlık yaşıyor. Pape Habib Gueye yükselirken bu görüntü oluşuyor. 90 dakika bitiyor değerli seyirciler. Kazanan Trabzonspor.
Çok güzel bir maçı da kazandık. İkinci galibiyet. İkinci galibiyetimizi aldık. Çok güzel oldu valla. Çok güzel. Haftaya pazarda Trabzon ve Antalyaspor maçı yapacak. İnşallah o maçı da yeneriz. 3 galibiyetle başlarız. Maçımızı bugün 2, haftaya 3. İnşallah yeneriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelir. YouTube kanalımıza abone olalım. Bildirim zili açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek. 1-0. Geçen maç Kocaeli maçı da 1-0 bitti. Bu maçta arkadaşlar 1-0 bitti. Çok güzel oldu valla. Çok güzel. Mutlu mutlu. Çok güzel galibiyet de aldık. Böyle arkadaşlar maç videoları gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız, yorum yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Bay bay.